Koronavirüsün tüm dünyada yayılması akıllara hamile kadınların bu durumdan nasıl etkilendikleri sorusunu getirdi. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Cengiz, bir gebe koronavirüsü kapsa bile büyük olasılıkla ölmeyecek. Ayrıca yapılan testler anne karnında bebeğe virüsün geçmediğini gösterdi dedi.
Anne adaylarına müjdeli haber. Koronavirüsle ilgili gebelerde yapılan testler anne karnında bebeğe virüsün geçmediğini gösterdi.
Bu gebelerde yapılan testler anne karnında bebeğe virüsün geçmediğini göster gösterilmiş. Bu çok olumlu bir şey. Yani en azından anne karnında bebekte bir risk yok diyebiliyoruz.
Ancak yapılan testlerden alınan sonuçlar hep ileri haftalardaki gebelere ait. Erken haftalar için bir şey söyleyebilmek henüz mümkün değil.
Erken haftalarda bu virüs bulaşırsa gebeye ne olacağını onu yine bilmiyoruz. Maalesef kestiremiyoruz.
Bebek virüsten anne karnında değil, doğumdan hemen sonra etkileniyor.
Anne karnından değil, anneyle emzirme döneminde veya doğumdan hemen sonraki dönemde temas halinde bulaştığını biliyoruz. Bir bebek otuz altı saatlikken bu virüsü kaptı. Bir bebek de on yedi günlükken bir virüsü kaptı. Bir de İngiltere'den bir bebekten bahsediliyor ama onu da tam olarak bilmiyoruz.
Virüs kapan gebe için doğum süreci de sıkıntılı hale geliyor.
Gebelikte özellikle eğer bu virüsü kaparsak e, gebelerde ne yazık ki erken doğum çok tetikleniyor. Yani yüzde kırk beş elli hastada erken doğum oluyor. Bebek anne karnında sıkıntıya girebiliyor. Bu nedenle anneler sezaryen olmak zorunda kalıyor. Gebelerin gerçekten çok dikkat etmesi lazım.
Anne adaylarının bu süreçte özellikle ev gezmesi ve şehirler arası yolculuk yapmamaya dikkat etmesi gerekiyor. İşte dikkat edilmesi gereken diğer detaylar.
Toplu taşıma kullanmamaları gerekiyor gebelerin. Mümkün mertebe kendilerini korumaları, kollamaları gerekiyor. Bu arada eğer şüpheli bir temas yoksa gebenin normal kontrollerine devam etmesi gerekiyor.
Eğer gebede ateş, solunum sıkıntısı veya öksürük varsa, durumu kötüye gidiyorsa hemen yüz seksen dört numaralı Covid on dokuz bulaşma ve danışma hattını araması veya en yakın acil servise başvurması gerekiyor.